Belediyelerimiz ve gönüllü gençlerimiz tarafından düzenlenmesini ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla on Kasım Atatürk'ü anma gününe yetiştirilmesini tüm Türkiye'ye buradan çağrı yaparak düzenlenmesini istiyoruz.
Edirneli gönüllü gençler otuz yedi köy okulunda Atatürk büstlerinin bakım, onarım ve çevre düzenlemesini gerçekleştiriyor. Gönüllü gençlerin Saray Akpınar Köyü'nde gerçekleştirdiği çalışmaları yerinde inceleyen Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, gönüllü gençlerimizin Atatürk büstlerinin bakımı, onarımı, tadilatı ve çevresinin düzenlenmesiyle ilgili çalışması başladı. Şu anda gençlerimizin çalışmaları devam ediyor dedi.
Gönüllü gençlerimizin Atatürk büstünün bakımı, onarımı, tadilatı ve çevresinin düzenlenmesiyle ilgili çalışması başladı. Şu anda gördüğünüz gibi gençlerimiz devam ediyor. Ee, bugün Saray Akpınar Köyü'ndeyiz. Eski ismiyle Sırp Sındığı'nda. bin üç yüz altmış üçte Osmanlı Beyliği'nin devlete dönüştüğü savaş olarak kabul edilen Sırp Sındığı Savaşı'nın geçtiği yerdeyiz. Burası Osmanlı için de çok özel, çok anlamlı bir bölge, çok değerli bir bölge. bin üç yüz altmış üçte Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı ordusu burada büyük bir savaşla galip gelir ve ardından Osmanlı Beyliği devlete, devlet imparatorluğa dönüşür. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun temelinin atıldığı o savaşın galip gelindiği yerdeyiz. Saray Akpınar Köyü'ndeki eski ismiyle Sırp Sındığı Köyü'ndeki Atatürk büstümüzün hem çevre düzenlemeleri hem de birazdan gönüllü gençlerimiz tarafından bakım onarımları yapılacak. Buradan tüm Türkiye'ye bir çağrı yapmak istiyoruz. Yıllardır köy okullarının kapatılmış olması nedeniyle bakımsız kalan, onarımı, tadilatı ve çevre düzenlemesi yapılamayan bütün köy okullarının bahçesindeki Atatürk büstlerinin belediyelerimiz ve gönüllü gençlerimiz tarafından düzenlenmesini ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla on Kasım Atatürk'ü anma gününe yetiştirilmesini tüm Türkiye'ye buradan çağrı yaparak düzenlenmesini istiyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü bir kez daha gururla, özlemle ve elbette rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ruhu şad olsun.